Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bugün polyana kristalla karşınızdayım. Şöyle bir ip kullanacağım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. beş yüz otuz iki numara ipimizin renk numarası hanımlar. dört numara kullanıyorum, bir nokta altmış milim. Şöyle önce bir ön hazırlık yaptım. on bir tane zincir çektim hanımlar. on tane sık iğne ördüm. Üzerine on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyorum. Şöyle dik batmıyorum. Arka kanadına batıyoruz. Şöyle sık iğne örüyoruz. Sadece arka kanadına. Sık iğnelerimizin şöyle arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz. Böyle bir görüntü elde ediyoruz lastiğimizde. Sıra sonuna gelince tekrar bir zincirle dönüş yapıyoruz. Ben şimdi dönüş yapmayacağım hanımlar. Ben şöyle bir zincir çekip buradaki şuraya batıp veyahut da şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve son sık iğneme batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir dönüyorum. Şu zincirimin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle Bir trabzan. bir iki üç dört zincir. Trabzanın tepesine şöyle sık iğne ile bir pırpır ipimi doluyorum. Aynı zincirin içine ikinci trabzanımı yapıyorum. bir iki üç dört zincir. Şöyle tepeye pırpır ipimi doladım. Aynı yere battım. Trabzan bir iki üç dört zincir. Şöyle tepeye pırpır ipimi doladım. Aynı yere battım. Trabzan dört zincir. bir iki üç dört ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle beşinci trabzanımı yaptım. dört zincir çektim. Tepeye şöyle pırpır. bir iki üç dört beş pırpırımız oldu. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle trabzan bir. bir iki üç dört zincir. Tepeye şöyle sık iğne ile sabitledim. İpimi doladım aynı yuvanın içine. Trabzanımı ördüm. dört zincir çektim. Tepeye sık iğne ile sabitleyip pırpır yapıyorum. üç dört beş. bir iki üç dört beş tane trabzanımızı yaptık. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir iki üç dört beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım, yuvamın içine giriyorum. Aynı şekilde modelimi, çiçeklerimi uyguluyorum hanımlar. Buradaki işlemin aynısını devam ettiriyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, son modelimi yaptım. Şöyle zincirimin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Şuradaki sık iğnemin içine batıyorum.
Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. İkinciye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. Diğerine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bunu şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Buradaki şöyle sık iğne ile içine girdim. Yuvamın zincirimin içine zincir değil. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. İkinci pırpıra şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. İkinciye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son bir pırpırımız, zincirin içine giriyoruz. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. İkinciye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir pırpır atlıyorum. İkinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkinci pırpıra sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci pırpırı atlıyorum. İkinciye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şu zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Şuradaki sık iğnenin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
bir iki üç dört beş zincir, zincirin içine sık iğne. bir iki üç dört beş zincir, zincirin içine sık iğne. Bu sıramızı zincir olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamlayıp geliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. bir iki üç zincir, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Buradaki şöyle üç tane zincir, dört zincir, buradaki yuvanın içine battım. Şöyle trabzan. bir iki üç dört zincir, tepeye sık iğne. Buraya yarım model yapıyorum. İpimi doladım, yuvanın içine battım. bir iki üç dört zincir ve sık iğne. Şöyle iki tane pırpırımızı yaptık. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört beş zincir. Diğer zincire sık iğne ile şöyle sabitledim. İpimi doladım, yuvamın içine giriyorum. Bakın modellerimizin yerleri değişiyor. İpimi doladım. bir iki üç dört zincir, tepeye pırpır. bir iki üç dört zincir, tepeye pırpır. Bir trabzan, dört zincir, tepesine şöyle sık iğne ile sabitleyip pırpır yapıyoruz hanımlar. bir iki üç dört zincir. bir iki üç dört beş tane pırpırımız oldu. Buradaki önümüzdeki zincire sık iğne olarak şöyle sabitliyoruz. bir iki üç dört beş zincir, diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın ortadaki yuvaya geçiyorum ve modelimi uyguluyorum. dört zincir, sık iğne. Aynı şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Sıra sonunda yine yarım modelimiz var. İçine battım. Şöyle bir trabzan, dört zincir, tepesine sık iğne. Aynı zincirin içine battım. İkinci trabzanımı yaptım. dört zincir, tepeye sık iğne. İpimi doladım. Şöyle zincirime batıyorum ve kenar trabzanımı yapıyorum.
Bakın modelimizde eksilme olmuyor. Yarım model burada, yarım model. bir, iki, üç, dört model başladık. bir, iki, üç oldu. Yarım burada, yarım burada, dört model. Sadece modellerimizin yerleri değişiyor. Herhangi bir artırma, eksilme olmuyor hanımlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Şu tepe kısmına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aradaki şu zincire sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Biri boş bırakıyorum. İkinci pırpıra sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle bakın, pırpırımıza sabitledik zincirimizi. Şurada zincirin içine de girip şöyle kenarın düzgün gelmesi için bu şekil bir zincir çektim ve döndüm. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Zincirimin içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altına giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı şekilde bütün zincirlere batıp sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Sıra sonuna geldim. beş tane zincirimi çektim. Buradaki zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. Tekrar zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın birinci modeli kurduğumuzun tam tepe kısmına gelecek şekilde aynı hizadaki modelimizi kuruyoruz. Bir trabzan, dört zincir, tepeye sık iğne. Aynı yuvanın içine yine trabzan, dört zincir, tepeye sık iğne. Her model kurduğumuzda modellerimizin yerleri değiştiği için onu da sizinle paylaşmak istedim. Yine birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını, birinci modelde yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada yapıyoruz. Yine dört model olmuş olacak modellerimiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımı yaptım. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın.
Yuvanın içine giriyorum ve aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerlettim. Bir model daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. İsterseniz koton türü iplerle kullanarak şöyle yazlık örgülerde kullanabilirsiniz. Bunu nerede kullanabilirsiniz? E, yeleklerde kullanabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda, etol şallarda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, şöyle elbiselerde, eteklerde kullanabileceğiniz şahane bir model. Gerçekten hem çok kolay, çok basit bir model, çok çabuk ilerleyebilen bir model, çok da zarif bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.